Bir de mihir var. İslam'da bak başlık parası yok. Mihir var. Mihir kızın hakkıdır. Yani nikahta bayanın hakkıdır. Bayan erkeğe mihir vermez. Birisi dedi ki, hocam dedi, erkek fakir, kadın zenginse ne olacak? Değil mi? Şimdi öyle şeyler de var. Erkek fakir, kadın zengin. Hazreti Muhammed Mustafa'nın evliliğinde de erkek fakir, kadın zengin değil miydi? Hazreti Hatice zengin bir iş kadını. Vadiler dolusu develeri var, ticaret kervanları var. Hazreti Hatice trilyonluk bir kadın. Resulullah fakir bir insan. Amcasının evinde yaşıyor. Ebu Talib'in evinde yaşıyor. Fakir de olsa Allah bu sorumluluğu erkeğe yüklemiş. Erkek kadına mihir verir. Mihir nikahın bir hakkıdır. Kadın bu nikahı alır ya da nikahı belirlerler, isterse kocasına geri bağışlayabilir. Bu kadının hakkıdır. Ama ben mihirsiz nikah kıyacağım diyemez. Kadının böyle bir hakkı yoktur. İslam'ın nikahta aradığı şeylerden birisi mihirdir. Mihrin bir ölçüsü var mı? Mihir yok. Mihrin bir ölçüsü yok. Bu ailelerin gücüne bağlı biraz da. Mesela söz keserken zikredilen altınlar mihir niyetiyle konuşulabilir. Kıza denir ki sana beş bilezik alacağız, çift burgulu beş bilezik, işte şu kadar küpeydi, kolyeydi alacağız. Bunlar oğlan tarafının mihridir. Mihri söyleyin. Çocuklar bazen biz ne dersek diyelim, millet bildiğini okuyor. Sen ne kadar dersen de, Oruç Baba'ya gidip de boşu boşuna oralara, duvarlara şey sürmeyin, cüzdan sürmeyin, gelinlik sürmeyin desen de millet Ramazan'ın birinde soluğu Oruç Baba'da alıyor. Biz ne dersek diyelim, hura, hurafe de desek, çaput da bağlamayın desek yapıyorlar. Bunda da ben biliyorum ki biz ne dersek diyelim yine vatandaş bildiğini yapacak ve e, mihir konusunu çocuklar duymamış. Geliyor, hocam ne olur diyor, nikahımıza gelsene diyor. Düğün iki gün sonra, iki gün önce kızın evinde dar bir aile topluluğuyla nikah kıyıyorlar. Dini nikah. Nikaha gidiyorsun mesela, bazen gittiklerim oluyor böyle, kıramayacağım akrabalarım oluyor, yakınlarım oluyor. E gittiğim ben de gördüklerim oluyor. E soruyorsun çocuğa, yavrum